Tüm acıları bedeninde taşıyan, savaşlara, yıkımlara tanıklık eden, ailesini Nazi işgali sırasında toplama kampında kaybedip hüznünü şiirlere döken bir şair Paul Celan. 23 Kasım 1920'de bugünkü Romanya, o zaman Avusturya Macaristan sınırları içinde olan Çernovitz şehrinde dünyaya geldi. Ana dili Almancaydı. Sonradan bu dilin, yani ailesini öldüren, kendisine eziyet edenlerin dili olan Almanca'nın en iyi şairlerinden biri olacaktı. Hayatının yarısını Fransa'da geçirmesine, Fransız vatandaşlığına geçmesine ve Almanca dışında birkaç dil akıcı olarak konuşabilmesine rağmen şiirlerini Almanca yazmıştı. 1958 yılında Bremen Edebiyat Ödülünü alırken yaptığı konuşmada onca yitirilenler arasında erişilebilir, yakında ve yitirilmeden kalan hep tek bir şey oldu. Dil diyecekti. Henüz küçük bir çocukken annesiyle saatlerce okuma yaptığı bu dil, Hölderlin'in, Rilke'nin ve Büchner'in de diliydi. Ta ki İkinci Dünya Savaşı başlayana dek. Boşuna yürekler çiziyorsun cama, karanlıkların prensi, asker toplamakta şatonun avlusunda. Acıyla, gözyaşıyla ve yitirmeyle yeni sözcükler eklenmişti artık o dile. Endlösung, nihai çözüm, Judenfrei, Yahudilerden arındırılmış gibi. Yaşanılan modern bir cinnet haliydi ve bu felaketten kendilerini kurtaracak en ufak bir umut ışığı bile görünmüyordu. Aynı şiirde Celan, çünkü der, ölüydü melekler ve Tanrı da kördü Akra yakınlarında. Ve kimseler yoktu uykumda ağırlayacak buraya dinlenmek için çekilenleri. Ayaklar altında ezilmişti ay. Akra yakınlarındaki küçük çiçek. O yüzden açmakta şimdi paslanmış yüzüklü eller, taklit edercesine dikenleri. 1938 yılında Çernovitz'te liseyi bitirdikten sonra Fransa'nın Tours kentinde tıp öğrenimine başlamıştı. Sonra eğitimini yarıda bırakarak Çernovitz'e döndü ve Roman dilleri öğrenimine başladı. 1940 yılında Çernoviz Sovyetlerin yönetimi altına girdi. Bir yıl sonra da Alman ve Roman birlikleri şehri işgal etti. Aynı yıl içinde Yahudiler için bir getto kuruldu. Bir yıl sonra Paul Celan'ın annesiyle babası ölüm kamplarına gönderildi. Bir daha onlara kavuşamayacaktı. Babası tifüs nedeniyle ölürken annesi vurularak öldürülmüştü. Celan annesine çok düşkündü. Şiiri de ilk ondan öğrenmişti. Rilke okuyarak başladığı Alman şiiri sevgisi artık ona acı veriyordu. Ve katlanabiliyor musun anne? Bir zamanlar okuduğun o zarif Almanca ve acı dolu kafiyelere. Yine de Almanca yazmaktan vazgeçmedi. Celan da 22'sinde düştü ölüm kamplarına. 18 ay kaldı orada. Savaşın bitmesiyle kurtulabildi. 1944 ilkbaharında tekrar Çernovitz'e döndü.
Aynı yılın sonbaharında öğrenimine yeniden başladı. 3 yıl sonra Romanya'da çıkan Agora adlı dergide şiirlerini ilk kez yayımladı. Aynı yılın Aralık ayında Viyana'ya göç etti. 1948 Temmuz'unda Paris'e giderek Alman dili ve edebiyatı ile dil bilim dallarında öğrenim görmeye başladı. 1950 yılında lisans öğrenimini tamamladıktan sonra Paris'te École Normale Supérieure'de öğretim üyesi oldu. Yazar ve çevirmen olarak da çalışmayı sürdürdü. Celan savaşın bitiminden sonra da şiirler yazmaya devam etti. Belki de başka bir şey gelmiyordu elinden. Kötülüğü ortadan kaldıramıyorken kendi yalnızlığını, suskunluğunu, karanlıkla çarpışmasını anlatmak istiyordu. Adorno'nun en meşhur cümlelerinden biri haline gelen Auschwitz'ten sonra şiir yazmak barbarlıktır sözüne rağmen yazdı. Aslında Adorno tarihte benzeri görülmemiş zulmün belleklerden silinmesine, unutulmasına karşı çıkıyor. Geçmişin yok sayılmasının, inkarının veya unutulmasının kurbanların anısına saygısızlık olduğunu düşündüğü için böyle söylüyordu. Fakat Celan zulmü ağıda çevirerek insanların benliklerine ve hislerine daha da kazınmasını sağladı. Şiirlerinde annesine olan özlemi, savaşın izleri, sürgün, zamansız ayrılıklar ve tedirginlik derinden hissedilir. Zaman, bellek, unutuş, mezar, ölüm, anne, acı, gül, terk ediliş gibi ifadeleri fazlaca kullanırken tezatları da bir arada kullanarak kurar şiirini. Yaşadığı dönemde de öldükten sonra da pek çok şairi etkilemiştir Celan. Ölümünden itibaren filozofların şairi olarak anılmış, yazdıkları Gadamer'den Derrida'ya, Levinas'tan Alain Badiou'ya kadar pek çok düşünür tarafından son derece kapsamlı bir biçimde incelenmiş, şiiri ve şiir kuramı üzerine üretilen metinler artık devasa bir külliyat haline almıştır. Paul Celan'ın şiirlerini okudukça neden dünyaya ısınamadığını da anlarsınız aslında. Geleceğe bir köprü kuramamak, anılarına ve acı geçmişine dair pek çok imge karşılar sizi. Anne ve babasının katledilmesi onda kırılmanın ilk başlangıcı olmuştur. Bu anlamda pek çok şiirinde anne figürü vardır. Acı çekiyorum değil mi anne? Ah tıpkı evdeki gibi, kısık söylenmiş şu Almanca, sızıveren mısralardan. Ve yine başka bir şiirinde hiçbir zaman sönmeyecek içindeki ateşi anlatır. Geçmiş bir günün gençlik tutkusudur sarı çiçekler ve bir o kadar yeşildir kendi karanlığı. Akçakavak ağacından bakarken yine bir o kadar acıdır ölecek olanın damgalanması. Ölüm bir işarettir artık. Kadın, çocuk ve adamların kollarına bağlanmış bir bez parçasında. Annesi için yazdığı Akçakavak şiiri, karanlığa akbak bakışı, bir daha geri dönmeyecek kalbin kurşunla parçalanışını anlatır ve biz o sesi duyarız.
Akçakavak yaprağınla akbak bakarsın ya karanlığa. Ak düşmemişti hiç annemin saçlarına. Kara hindiba Ukrayna ne kadar yeşil. Sarışın annemse dönmedi yuvasına. Yağmur bulutu kaynağın kurudu mu? Benim sessiz annem ağlar tüm insanlara. Çember yıldız bağlıyorsun o altın kurdelayı. Bir kurşunla annem kalbinden aldı yara. Meşe kapı kim çıkardı rezelerinden seni? Benim tatlı annem gelmeyecek bir daha. Acılı geçmişinden iliğimize işleyen şiirlerdir bunlar. Yine şairin bir başka şiiri Kar Yatağı, dehşetin izlerini tümüyle içinde taşır. Karın soğuğu ölüm soğuğuyla eşdeğerdir. Ama mesele kar değil, kar yatağıdır. Yürekte ağırlık, her yer kan. Ölümle, dehşetle sarmalanmış insanlar her şeye rağmen yaşadıklarından emin olmaya çalışırlar. Nefesle lekelenmiş ışık, her yer kan izleri. Bulutlanan can bir kez daha biçime yakın. Gözler dünya körü, gözler ölüm uçurumunda. Gözler, gözler kar yatağı her ikimizin altında. Kar yatağı, kristal mi kristal. Kafeslenmiş zaman derini. Düşüyoruz, düşüyor, yatıyor ve düşüyoruz. Ve düşüyoruz. Biz vardık, varız. Geceyle bir tek vücuduz biz. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında yazar yaşadıklarının özeti olan Ölüm Fügü'nü, insanın iliğine kemiğine işleyen şiir, Der Sand aus den Urnen, küplerden alınan kum kitabında yayınlanır ve büyük bir üne kavuşur. Bana kalırsa da Ölüm Fügü, Yahudilerin uğradığı soykırımı anlatan en iyi eserdir. Hatta tarihte yazılan en iyi şiirlerden biridir. Zaten Celan'ın pek çok şiiri Holocaust kurbanlarının hatırasına ithaf edilmiştir. İsimsiz kurbanlara. İsimleri, mezarları, mezar taşları yoktur onların. Naziler akşam karanlığında tutsakların kafalarına birer kurşun sıkıp öldürmeden önce kendi mezarlarını tutsakların kendilerine kazdırırken sırasını bekleyen diğer tutsaklardan sanatçı olanlara da keman çaldırırlarmış mezar yeri olacak o ölüm çukurlarının etrafında. Ölüm Fügü buradan yola çıkar ve daha pek çok imge ve duygu ile birlikte yaşanan acıları olanca çıplaklığıyla hissettirir. Adam bağırıyor, daha derin kazın toprağı siz ötekiler. Şarkılar söyleyip dans edin. Tutup palaskasındaki demiri savuruyor havada. Gözlerinin rengi mavi. Sizler daha derine sokun kürekleri. Ötekiler devam edin çalmaya ve dansa. Şiirinde geçen Der Tod ist ein Meister aus Deutschland, ölüm Almanya'dan gelen bir ustadır sözü, Nazi dönemini ifade eden en çarpıcı sözlerden biri oldu. Almanca'da neredeyse bir deyim haline gelen bu söz günümüzde de politik etkinliklerde, pankartlarda yer bulur kendine. Gece vakitlerinde içmekteyiz sabahın kapkara sütünü, sonra öğlen vakitlerinde.
Ölüm Almanya'dan gelen bir ustadır. Akşamları ve sabahları içmekteyiz hiç durmadan. Ölüm bir ustadır Almanya'dan gelen. Gözleri mavi. Bir kurşunla geliyor sana tam göğsünden vurarak. Bir adam oturuyor evde. Senin altın saçların Margaret. Köpeklerini salıyor üstümüze. Havada bir mezar armağan ediyor. Yılanlarla oynuyor ve dalın düşlere. Ölüm Almanya'dan gelen bir ustadır. Aynı zamanda gaz odalarında öldürülen, krematoryumlarda yakılan insanlar için de o müthiş mecazı kullanır. Havada bir mezar. Sesleniyor, daha tatlı çalın ölümü. Çünkü o Almanya'dan gelen bir ustadır. Sesleniyor, daha boğuk çalın kemanları. Sonra sizler duman olup yükseliyorsunuz göğe. Sonra bir mezarınız oluyor, bulutlarda rahat yatılıyor. Celan daha sonra Goethe'nin defalarca suç işlediği halde affedilen Margaret'ini Yahudi umudunun bağışlanmayan kadın sembolünün temsili Sulamith ile karşılaştırır. Bir adam oturuyor evde yılanlarla oynayıp yazı yazan. Hava karardığında Almanya'ya senin altın saçlarını yazıyor Margaret. Senin kül olmuş saçlarını Sulamith. Bir mezar kazıyoruz. Havada rahat yatılıyor. Bir tarafta Sulamit'in kül rengi saçları, diğer tarafta Margaret'in altın rengi saçları. Kömürleşen eller, birbirine kenetlenen parmaklar. Yaşadıklarına dair en ufak bir kanıta dahi tahammül olmamıştır. Çünkü katiller varlığın ve gerçekliğin inkarını isterler. Bütün soykırımların özü inkarda gizlidir. Şiirin sonunu da bu iki imgeye ayırır. Senin altın saçların Margaret, senin kül olmuş saçların Sulamith. Bu etkileyici satırlar günümüzde yaşayan önemli sanatçılardan biri olan Alman ressam ve heykeltıraş Anselm Kiefer'in Margaret Sulamith resim dizesine de ilham vermiştir. Resimlerde malzeme olarak boyanın yarı sıra Yahudi halkının simge kadını Sulamit'in saçlarında kömür, Alman halkının simge kadını olan Margaret'in saçlarında ise saman kullanılmıştır. Sulamith resimlerinde Dein Aschenhaar Sulamith, senin kül olmuş saçların Sulamith, Margaret resimlerinde Dein Goldenes Haar Margaret, senin altın saçların Margaret yazısı görülmektedir. Çünkü saman kolayca yanarak kömüre dönüşebilir. 69 sonu 70 baharında her gün aşağı doğru bir gidiş vardır Paul'un ruh dünyasında. Hiçbir yere ait olamamanın atmosferinde yalnızlığa gömülmüş bir kavak ağacıdır kendi göğüne bakan. Bir daha asla içindeki kırıkları toparlayamayacak ağır depresyonlar, sıkıntı halleri, derin travmalar vardır Paul'un iç dünyasında. Savaş döneminden sonra, yıllar sonra gettolar ve toplama kamplarında sağ kalmayı başarabilen biri için ölüm çok uzakta olmalıydı. Ancak Celan'ın yüreğindeki acılar yıllar boyunca daha da şiddetlenir. 1970 Nisan'ında kendini Paris'te Sen Nehri'ne atarak parçalanmışlığına son verir Paul Celan.
Boğularak ölen kendisi miydi, yoksa kurtulmak istediği anıları mıydı bilmiyoruz. Tek bildiğimiz yaşamanın ruhunda çıkardığı seslere katlanamazken bedenindeki yanık izinin hiç geçmediği, hayat onun pek çok penceresini kapatırken şiir penceresini hep açık tuttu. Şiirle haykırdı aramızda. Sesinin yankısı 100 yıl sonra da aynı şiddette hissedilecek bir şair yaşadı. Ve o şair belki de ardında hayatın mahiyetini anlatan en iyi dizeleri de bırakarak gitti. Bir hiçtik biz, hiçiz, hiç olacağız. Kimsenin olmayan bir gül olarak kalacağız. Cebinden çıkan son notta Göç Paul yazdığı söylenir.